Ceneviz Kalesi Düzce Akçakoca ilçesinin 3 kilometre batısında, iki koy arasında bulunan bir falez üzerinde kurulmuştur. Kalenin güneyinde, doğu ve batı doğrultusunda, surların ortasında yüksek bir kulesi, iç avluda bir de su sarnıcı bulunmaktadır. Kalede kullanılan tuğla ve harç diğer Ceneviz kalelerinde kullanılan tuğla ve harçla benzerlikler göstermektedir. Helenistik, Roma ve Doğu Roma dönemlerinden günümüze kadar gelen Ceneviz Kalesi ve çevresi, Ankara Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nun kararı ile arkeolojik ve doğal sit alanı olarak tescillenmiş, Ceneviz Ticaret Yolu'nda Akdeniz'den Karadeniz'e kadar Kale ve Surlu Yerleşimleri adıyla UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ne adını yazdırmıştır. Dördüncü Haçlı Seferi sonucu İstanbul Haçlıların eline geçmiş, Latin İmparatorluğu kurulmuştu. Kale 1204 ile 1261 yılları arasında Karadeniz kıyılarına da hakim olan Latinler tarafından veya aynı dönemlerde bölgede hüküm sürmüş İznik İmparatorluğu tarafından yapılmıştır. Tarihi kale Ceneviz Kalesi olarak halk arasında isimlendirilmektedir. Kalenin ticari amaçlı inşa edildiği veya onarıldığı sanılmaktadır. O dönemde Diapolis, Akçakoca şehri önemli bir sahil kasabasıydı ticari açıdan ve stratejik bakımdan da önemli bir kasabaydı. Kalenin yapımından sonra Balkanlardaki bazı Türk asıllı Hristiyan mültecilerin de Diapolis, Akçakoca kasabasına güvenlik maksatlı yerleştirildiği sanılmaktadır. Kalenin yapımında çevreden temin edilen, işlenmemiş moloz taşlar ve kiremit kullanılmıştır. Kale içinde yaklaşık 5,5 metre genişliğinde su sarnıcı bulunur.
Doyumsuz plajları ve tarihi dokusunun yanında, Akçakoca'nın en fazla tercih edilen piknik ve mesire alanı olma özelliği taşır. Muhteşem manzarayı izleyerek tarihi kaleyle iç içe piknik yapabilir, denizin ve kumun tadını çıkarabilirsiniz. Kalenin batı kıyısında bulunan Ceneviz Kalesi plajı mavi bayrak sahibidir.
Doğusunda ve batısında mavi bayraklı iki ayrı plajı bulunmaktadır. Yalıyarlar olarak isimlendirilen plajlardan biri kıyı boyunca yer alan mağaralar barındırması sebebiyle fok kayalıkları olarak anılmakta ve dikkat çekmektedir. Defne ağaçlarıyla kaplı kale günümüzde mesire alanı olarak kullanılmaktadır. Ceneviz Kalesi, denizden yüksek ve denize sıfır konumuyla tarih ve doğanın estetiğini bir arada sunduğu bölgedeki ender merkezlerden biridir.